Teşekkürler.
Hakan, beni öyle bir şeyden kurtardın ki. Az kalsın basacaktım tetiğe, biliyor musun?
Aylin, sen değil. Hepimiz yanlış anladık.
Sen olmasan.
Varım. Varım ve hep senin yanındayım.
Güzel kızım. Çok şükür, çok şükür.
Babaannem iyi mi?
O da çok korktu. Seni bekliyor.
İlkay. Bak bundan sonra ailenden hiçbir şey gizlemek yok, tamam mı? Annenden, babandan. Ne kadar korksan da ne olursa olsun her şeyi anlat. Sen suçlu değilsin ve kötü bir şey yapmadın. Anlaştık mı? Aferin.
Niye bana anlatmadın be oğlum? Parası pulu batsın. Senden değerli mi?
Korktum baba. Seni yine zor duruma sokarım diye.
Bir baba için bundan daha zor bir durum yok Ender. İnan bana. Seni korkuttukları, çok büyük gördüğün dertler, emin ol hepsi gelip geçer. Yeter ki bir şey saklama. İzin ver, baban da biz de yanında olabilelim.
Ah be oğlum, ah be oğlum.
Lütfen kusuruma bakmayın. Yani işlerin yoğunluğundan dolayı ancak böyle geç saate ayarlayabildim.
Hayır lütfen. Sizin gibi böyle zor bir meslek icra eden danışanlarıma her zaman öncelik veririm. İstediğiniz saatte gerçekleştirebiliriz görüşmelerimizi. Yalnız sizden ricam bu süreçte ilaçlarınızı düzenli kullanın.
Tamam, elbette.
O zaman 2 hafta sonra görüşmek üzere.
Tamam.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Neden öyle diyorsun? Belki sana da iyi gelir.
İstemiyorum ya gerçekten seans falan. Sen ne olur devam et iyi geliyorsa.
Ama sen yine de bir düşün. Öyle kestirip atma, olur mu? Bu arada ben içemem. Doktor ilaca başlattı.
Selin.
Hı. Ha canım.
Bir şeyler ye.
Hangisini koyayım sana?
Al al, ben alırım. Şey ya, taşınalım mı evden?
Nereden çıktı şimdi bu?
Aylarımız yani böyle geçti. Ayşe Can'ı beklemekle böyle aynı ev, aynı oda. Yani bize bir şeyler hatırlatacaksa eğer, yani kötü hissettirecekse, ne bileyim, hani değişiklik gelecekse yani bize, taşınalım mı diyorum ya.
Mesut'cum, canım. O ev bizim evimiz. Senin, benim, Tunç'un ve Ayşe'cim. Ben o evi seni beklerken, kızımı beklerken hayaller kurarak özene bezene hazırladım. Ve başka hayal kurmak istemiyorum. Gitmeyelim bir yere, tamam mı? Hı? Tamam.
Ha. Sıcak sıcak. Şöyle koydum.
Dur sana da koyacağım şimdi, bekle.
Şunu oraya.
Ha.
Babam geldi.
Tamam.
Geldi.
Tam zamanında geldim baba.
Gel canım. Biz de şimdi oturduk.
Ha.
Siz yiyin ya. Benim hiç iştahım yok.
Aa, niye be?
Öyle. Size afiyet olsun.
Baba. Baba dur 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 bak. Asıl bombayı duymadın sen. Hadi.
Ablam yarın mesaiye başlıyor.
Ya.
Bil bakalım nerede baba?
Bizim orada işte. Haberi geldi bana, biliyorum kızım.
Aa, kızın hevesini kursağında bıraktın.
Hayırlı olsun kızım.
Sağ ol baba.
Aman.
Biz de salaklık. Adam başkomiser tabii bilir yani.
Yok. Onun canı bir şeye sıkılmış.
Hayır, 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 yapma, yapma.
Annemi çok seviyorum. Bunu ona söyleyin olur mu?